Ossurgan otu var mı yeni videosu? Hemen bakalım kanka. Bir gün önceki videosu var. Tamam, bir gün önceki videoya bakalım abi. Şöyle yapalım.
Arıyorsunuz?
Korktum.
TGF TGF. Lan alo alo.
Ha.
Ha.
E.
He.
O E.
O E S. Mal mısın oğlum sen?
Oo.
Bana kilise vuruyor abi, kesin.
Adam geliyor.
Bomba var mı?
Bende yok. Gel gel. Tamam süpersin. Gel gel. Gel. Kilise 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 Yunus Bey. Yunus Bey.
Alacağım seni, alacağım seni abi.
<laughs> Yunus Bey. Lan abi nasıl heyecan yaptım ya işte.
Sakin ol abi, sakin.
<laughs>
Çato'ya sinirliyim, ona kız bana sabah PUBG'de bağırdı. Efsane TV 44'e bağırdı mı sence Çato?
Evet.
Niye?
Fight'tayız. Drop'da AVM var, AVM var, AVM var, AVM var.
Çocuk seni düşünüyor kardeşim, AVM'ye vermeye çalışıyor.
Yok hayır, AVM çaldı.
Utanmıyor musun? <laughs> Özür dilerim.
Ah!
Hediyemi verir misin Noel bilmem ne? Ha? Bismillahirrahmanirrahim.
Ses mi az? Nasıl ses az ya? Bir dakika dur. Benim sesim mi fazla geliyor acaba? Tamam dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Hediyemi verir misin Noel bilmem ne? Ha? Bismillahirrahmanirrahim.
Çok iyi olmuş. Normal Cihan abinin videosunun editi mi yoksa onu ossurgan otu mu yapmış? Kim yapmış onu? Çok güzel olmuş ya. Osurgan mı yapmış? Eğitim sahasına hadi. Hadi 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 eğitim sahasına yürü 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 Ahmet yürü.
Daha öğretmenim, bugünkü dersimiz ne?
Ahmet, jiroskop nedir? Nasıl kullanılır? Yürü. Bence çok güzel kurguydu.
Hocam ne vuruyorsun ya?
Bu arada dostlar yeni evin vlogunu çok hızlı bir şekilde yetiştireceğim. Bunu böyle istiyorsanız gerçekten yorumlarda belli edin. Hile, yemin ederim hile bak. Yemin ederim bu videoya gelen her bir like, aha da bu gördüğünüz bunu hileciye ederim, böyle sokacağım bunu ya.
Oy 8x mi? Size bir şey diyeyim mi? 3x'im de var. Başka ne var?
Cihan abinin niye başına böyle şeyler geliyor?
Ben buna binip gidebiliyor muyum? Ben buna gidip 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 sen beni bilemedi kendini veremedi yamacıma gel. Abi gelme. Abi gelme.
Oha.
Hayır.
Run.
Çık. Allah oğlum elini kolunu sallama, orada adam var, dışarıda adam var. Kiti bas, kiti bas, kiti bas.
Ölecek herhalde.
Vallahi gidiyorduk ha. Radyasyon etkisi azalıyor. Bir zahmet azalsın.
O adam bize yaklaşıyor lan. Kerim arkamızda. Geldi, düşürecek. Abi bunu dedim işte.
Kaya geç, kaya geç.
Tamam, çarpamadı.
Ben tek attım, tek attım.
Geliyor, geliyor, geliyor. Yapacağın işe tüküreyim.
Furkan çekil, Furkan çekil.
Kanka, Vurun şuna.
Vurmaya geliyor, vurmaya geliyor.
Vurun şuna.
Furkan gel, Furkan ez şunu ez. Oha.
Yapma.
Ha beni de ezdi.
Kaldırdım, şimdi ne olacak? He? He? Abi.
Tam onu ezdim ben.
Ezdin ama araba var.
Arabayı oyalaman lazım.
Oyalıyorum abi bir şekilde de.
Ah be. Sıkıştır baba. Tamam aldık, tamam kalktım. Arabaya bin Kerim hemen.
Tamam Yıldırım abi sen de binmen lazım.
Abi ben daha şeydeyim, baygınım ben.
Kaldıracağım.
Abi, önünü kesin abi.
Abi kovalıyorum elimden
Kesin, ben kapadım, ben kapadım.
Abi etrafımıza çekin arabayı.
Tamam.
Böyle dur.
Orada dursun, orada dursun.
Bu nasıl fight ya?
Silahlı mısın? Silahlı,
Silah var, silah var.
Arabaya bindi.
Abi bin, sal sal git abi.
Ya abi.
Lan.
Sayacağım ona kadar saklan hadi.
Allah'ım bitmedi.
Sayıyorum. Git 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 hadi say. 1 2 7 8 önüm, sağım, arkam, solum, sobe.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa.
Alan abi alan. Araçla seni almaya mı geliyor abi?
Aa bu çocuğun Ersin abiyi kurtardığı sahne değil mi? Adam çocuk kendini feda ediyor hatta.
Yapma yapma, gerek yok. Gerek yok, gerek yok. Lan öleceksin, öleceksin.
ASLANLAR GİDİYOR ASLANLAR.
Oha, bu alana girebilir miyim ben?
Aa, hayır abi. Araca binersen belki.
Lan şunu da basarsam.
Araca binersen belki.
Abi.
Bas, evet. Abi sen Gitmen lazım.
bas abi.
Lan.
Abi
Kral ya. Bizim ghostçular da bizi vurup TikTok atmaya çalıştılar arasında.
Kardeşim. Selamünaleyküm.
Merhabalar. Yeni kamera. Hı hı. Hı hı.
O bir kamera aşırı iyi ya bu arada. 50 bin lira kamera, kameraya bak. Bütün siyah noktalar belli ama. Nereye gidiyoruz?
Biraz zor oldu. Biri bir yerden bir mermi atar.
Cenabet. Burada kırmızı adam, burada düşmanı görüyor.
Biraz zor oldu. Biri bir yerden bir mermi atar.
Burada kırmızı adam, burada düşmanı görüyor. Ama ekran siyah olmasın. Bir saniye, ekran kendine gelecek. Dur dur. Dur dur. Hadi ama. Arkadaşlar ekran simsiyah, gözünüzü kapatınca tam ekran oluyor. <laughs> Yalan. Hayır komik değil de yalan değil ki abi, doğru.
Bana Royal Pasal abi, mezarcı abi, mezarcı abi, bana Royal Pasal abi. Allahu Akbar! Amanı bismillahirrahmanirrahim. Korku oyunu istiyordun lan, sana korku oyunu. Arkadaşlar şimdi sıra Dohçuk'ta. Bakalım Doch kaç kilo alabilecek? <laughs> Yani çok da...
<laughs> Biz bu videoyu çekerken var ya, ay kafamız ama nasıl güzel ya.
Gülünç bir durum ama. <laughs> Çarpıldı.
Mouse'u tutamıyorum.
Çarpıldı.
Eğlenecek. Çok eğlenecek. Alan nereye verir acaba ya? Belki bunlara vermez mesela.
Onur iyi yayınlar deyip 3 lira göndermiş.
Öyle düşünürsek durumu ele alırsak.
Onurcuğum teşekkür ederim kardeşim.
Çok eğlenceli.
Bu ne ya? Bu mu? Aa bu. Oha. Oha! Çok fena.
Kimsiniz lan? Lan vur şunu, vur lan şunu. Canı bir. Tamam kaldır.
Chat hemen bu şey değil mi ya? <laughs> Çift AVM yapıyor. <laughs> Ama ölselerdi Cihan abi kesin takıma suç bulurdu, ben eminim ama. Bu tarafa hadi yürü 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 yürü, bitti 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 burası. Tamam. Kendini YouTube'da görmek isteyen arkadaşlar öyle chat'e bakacaklar, böyle orada süreyi durduracaklar, izleyecekler. Ticari zekaya bak. Ticari zeka. Şimdi insanlar videoyu yavaşlatacak. Chat'te kendi ismini görmek için izleyecek. Bu arada bu aynısı oldu abi. Bunun ortalama izlenme süresi var ya, acayip olduydu. Videonun izlenme süresi daha fazla olacak. Oldu. Daha da fazla oldu. İnsanlar böyle bir kendini bulmaya çalışacak ya. Daha fazla videonun izlenme süresi olacak. Daha fazla para. Daha fazla nakit akışı. Babam Kayseri'de.
Şimdi bak abi.
5 malzeme.
Kullan diyoruz. Abi boyamız çıkmış.
Niye
3. Aa.
Ne yaptı o?
Bunu mu geliştirdin? Geri alamıyoruz değil mi? Kaç malzeme verdim buna ben? 2 malzeme verdim.
Boya yetersiz kaldı.
Ben UMP'yi yükseltti de neyi yükseltecekti? Yanlış silah mı yükseltti? Bu bana bir kere olduydu.
Bu kim? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin?
Sen kimsin? Barış abi sana loot getirdim. Ha Arda'mış, Arda kusura bakma.
Arda'ymış dedin, loot'u sen aldın pezevenk.
Üst katta.
Tamam güzel.
Oo, tabanca geçti.
Ne? Mesut Gol seni tabancası mı?
Nerede? O taşta mı? Bak şimdi. Çok vurdum abi. Bayağı vurdum bu arada. Onun canı çok az.
<laughs> Cihan abinin aynı taklidi. Bir tane mermi tutturursa çok vurdum oluyor.
Adam nerede? Gördüm. Tamam tamam, çok iyi sprey attı. <laughs> Oğlum Cihan yapınca ne güzel vuruyor. <laughs> Benimki niye? Rabbil Alemin tepeleri dağları taşlara gidiyor.
Tekrardan buradan arabaya biniyormuş gibi yapıyoruz. Siz bunları ne gördünüz? Ben ölmeden gidiyorum buradan, anladın mı? Editörün olunca böyle oluyor. Devam ediyoruz. 11 8 ekle gitsin. Bak gene oradan geçeceğim Alihan. Tamam bak gene oradan geçeceğim. Ölmeden devam edeceğim bak. Hayır.
Önümde. Drop shot yap. Oha, kutunun içinden çıktı. Dur dur izleyeceğiz.
Bu kadar mı One Man Squad bir boy olabilirim ya?
Dur. Nervili ne yapmış? Niye kıyafetlerinizi çıkardınız videosu yapmış bir tane. Bu mu? Niye kıyafetlerinizi çıkardınız videosu mu? Bu mu? Güzel olmuş, güzel. Like'ımızı basalım hemen.